Ve şimdi harikanın talibi Devlet Bey gelecek alkışlarla.
Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Devlet, sen geçen sezon mu gelmiştin, bu sezon mu?
Geçen sezon vardım.
Ne zaman geldi? Geçen sezon.
Eda abla biliyorsunuz siz. Geçen sezon vardım ben.
yirmi altı?
Arkadaşım da Esra Hanım. Benim hoca arkadaşım benimle birlikteydi
Geçen
Evet.
geçen sezon.
sezondan değil mi? Yani bir
Evet ya,
Evet.
sezon öncesinden.
Yasin, Yasin abi vardı.
Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk Esra abla.
Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Siz uzun uzun sorular verin bana. Ben hemen cevaplan, sonra ben de sorular vereceğim.
Ne Nereden geliyorsunuz?
Ben İstanbul'dan geliyorum şu an.
Ne işle meşgulsün?
Ben tantunici ben.
Tantuni.
Tantunici.
Tantunici.
Çok sesi gelmiyor da.
Ay ben hatırlıyorum, ben hamileydim sen tantuniciyim deyince canım mı çekmişti, ne oldu?
Evet. Ben size Özbek pilav da yapıvermiştim.
Evet doğru doğru.
Yediniz mi yemediniz mi bilmiyorum. Yediniz galiba.
Annem onu yediğimi hatırlasam senin zaten hangi tarihte çıktığını da hatırlardım. Düşün yani. O kadar gidik kafa.
Biliyorum.
Kaç yaşındasınız?
Ben otuz beş yaşımda.
Anladım. Evli evlenip boşandın mı ya da hiç evlilik yaptın mı?
Ben evlenip boşandım.
Çocuk var mı?
Bir çocuk var, onlar memlekette.
Anladım. Nereliydiniz?
Sizce sesim nereye benziyor? Ben diyorum.
Özbek mi?
Yok.
Yani Türkmen.
Yaklaştı biraz. Heh, tam kuyruktan bastınız.
Ha.
Kopya verdim.
Ya başka ne söyleyeyim? Burcunuz ne?
Burcum, hmm, Esra abla Türkçe ne diyorlar? Ö öküze, öküze ne diyorlar?
Burç.
Türkçe bu ne?
Abla, abla Burç.
Ya yiyor ya, dört ayaklı
Koç. Bir şey söyleyeceğim. Dur dur. Tahmin edin. Tü ne bu? Koç koç.
yok.
Koç.
Mo diyor ya.
Oo.
Ne diyor? Türkçe Türkçe adını unuttum ben. Ya öküz ben. Öküz mü işte? Ha, boğa.
Boğa boğa.
Boğa. Türkçe unuttum ben adını.
Çok tat öküzüm ben.
Ama ben izlemiyorum ki. Normal adama ben izliyorum ki.
<laughs> Ay çok iyiydi ya.
Sizin var mı soracağınız sorular?
Benim sorum var. Biraz az olsa da sorun var.
Sor bakalım.
Adınız harika sizin.
Evet. otuz senedir harika.
Bekar mısınız?
Ne dın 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 dın. Cevap vereceğim. <laughs>
Bekar mısınız?
Şu anda bekarım, evet. Bir tane oğlum var. Bir evlilik yaptım.
Aslında
Yok, ben de biraz yanlış söyledim galiba.
evet, onun sormak istediği bir evlilik, yani evlilik yapmış mıydın onu hatırlamaya çalışıyorum.
Bekar yani. Ha.
Evet, bir evlilik yaptım. Yedi, yedi buçuk yaşında bir oğlum var.
Onun da bir evladı var senin gibi.
Bu arada e, insanlar yir, geçenlerde söyledim yirmi iki yaşında anlamışlar yedi buçuğu. Onu da bir düzelteyim.
Evet.
Durun, durun, durun.
Benim oğlum yedi buçuk yaşında, yirmi iki yaşında değil. Ee, <laughs> ya ama ben açıklama yaptım şimdi.
Oğlunuz yirmi iki yaşında. Anlamadım.
Oğlum yedi buçuk yaşında. Yedi buçuk.
Ha, yedi buçuk. Ha, tamam.
He.
Tamam.
Yani yedi yaşında evlenmedim ben.
E, durun kanı, e, yirmi iki yaş nereden çıktı bu?
Yok, geçenlerde e, sosyal medyadan bir şeyler geldi de, minik bir saldırı geldi de ben yirmi iki yaşında demişim oğlumu. Yani işte öyle söylemişim, öyle lanse edildi. Onu düzeltmeye çalıştım. Oğlum yedi buçuk yaşında.
Yedi buçuk, tamam.
Kimin yorumunu istiyorsun?
Evet, yedi buçuk.
İki kişinin yorumunu al.
Siz, size bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Peki.
Sorun mu? Esra abla sorsam olur değil mi?
Sor sor.
Evlendik diyelim. Siz gördünüz ben diyelim.
Ha.
Duyuyor musunuz beni?
Duyuyorum, duyuyorum.
Duyuyor.
Evlendik. Sonra yaşıyoruz beraber.
Evlenince zaten beraber yaşanıyor.
Yok.
Ya şimdi dur iki dakika ya.
<laughs> Dur şimdi lafımı kesmen ben anlatın. Ondan sonra öne çıka- çıkabilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Ee, yaşıyoruz beraber. Ondan sonra benden ne yapmamı istersiniz? Mesela.
Nasıl yani?
Yani ben romantik erkek. Şunu söyleyeyim size. Ee,
Neler yapması, yapmanı mı, neler yapmaman gerektiğini mi?
ben ne yapmalı bunun için, bunu mutlu etmek için ömür boyu ölene kadar?
Senin için neler yapmalı, mutlu etmek için neler yapmalı?
Yani beni mutlu etmek için neler yapmalı? Zaten e, evlendiğin zaman ya da işte e, nişanlılık sürecinde öğrenecek bunları. Öyle bir şey olduğu zaman.
Beni tanıyarak anlayabilirsin diyorsun.
Tabii ki tanıyarak anlaşılır.
Peki, alkışlarla açıyoruz paravanı. Ha, Mustafa yorum yapacakmış. Söyle Mustafa.
Ben Harika Hanım'ın tavırlarını hiç beğenmedim ya bu beyefendiye karşı.
Niye?
Neden?
Ya bilmiyorum, hal ve hareketleriniz çok enteresan, sürekli bir espri yapma. Zaten dedi, özellikle söyledi hani Türkçesi iyi değil. Bir şeyleri anlatırken sürekli bir dalga geçme.
Ha ha. Çok güzel, çok güzel yerde bir yorum yaptın Mustafa. Çok teşekkür ederim sana yorum yaptığın için. Ben de düne gidiyorum. Sen de dün burada aynı oturan Türkmen bir bayana aynı şekilde konuştun ve seni de herkes kınadı orada.
Allah Allah.
Evet, sen de çok saçma.
Allah Allah.
Kadının konuşmasıyla dalga yaptın.
Şu an konu sen konu sensin ama dur dur.
Dalga geçti kadına karşı biliyor musun dedin. Aç dünkü yayını, yaptığın yayını bir izle lütfen ya.
Ben heyecanından dolayı söyledim. Sen ne yapıyorsun şu anda?
Buraya oturan herkes, buraya
Hanımefendi heyecanlıydı. Ben daha fazla
Yani bu durumda ikinizin de...
oturan herkes heyecan
uzatmamak istedim.
Ben, ben şunu
yaşıyor.
Esra Hanım
söyleyeyim de.
Sen benden daha eskisin ama heyecan yapmışsın.
sürekli dikkat ettiğini... Bir saniye. Bir hareketlere bak ya.
Sen düşünebiliyor musun?
Esra Hanım, şimdi benim benim söylemek istediğim ne biliyor musunuz?
Sen kendi hareketlerine bak önce. Yorum yapmak için yorum yapıyor.
Geldiğin, geldiğinden beri, geldiğinden beri şöyle takip ediyorum. Sürekli böyle beyefendinin her söylediğinden bir espri yakalayacak.
Ha.
Bir ne bu tavırlar yani? Zaten Türkçe iyi bilmediğini söyledi.
Sen o zaman... Tamam, sen o zaman dünkü yayınını bir aç. Bir dakika. Sen dünkü yayını bir izle. Dün burada konuşamayan hanımefendiyi, Türkçesini az bilen hanımefendiyi izle.
Ya neyse tamam, ha, harika, tamam tamam tamam.
Ondan sonra orada otur, bana yorum yap.
Tamam, ben izlememe gerek yok. Ben yaptım zaten ne yaptıysam.
Hak, hakkın yok ki bana yorum yapmaya.
Ben konuştum. Şu an konu sensin.
Hakkın yok.
Şu an konu sensin.
Tamam.
Sen bana bu konuyla ilgili cevap ver.
O zaman sen de tamam, ben ben bakarım, sen de dünkü hatana bak o zaman.
Dün, dünden gerek yok. Dünü geç. Mustafa. Geçmiş geçti.
Bir kere kadınlarla nasıl davranacağını, nasıl konuşacağını
Peki.
Ya bırak Allah aşkına be, bırak.
önce öğren be sen ya. Prim yapmak için oturuyorsun orada.
Devlet Bey, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hala oturuyorsun ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir git ya. Bir git Allah
Neyi?
Söyle.
aşkına.
Neyi bir daha söyle. Ben anlamadım ne demek istediğini.
Prim yapmak için oturuyorsun orada hala diyorum. Ne oldu? Ne oldu?
Esra Hanım, bu prim nedir Allah aşkına? Bana şunu bir arkadaşlar açıklayabilir misiniz? Burada prim ne? Oyun ne? Dün de burada başladılar, yok şu oyun oynuyor, şu prim yapıyor.
Prim kelimesi bu programda en
Ya
Mustafa
sevilmeyen bir kelime, biliyorsunuz
arkadaşlar
sana bir şey
ama.
evlenme programı burası, prim değil.
söyleyeyim de. Sana bir şey söyleyeceğim.
Stand-up show yapılmıyor burada. Değil mi?
Mustafa sana bir şey söyleyeyim de.
Yanlış mı?
Ben de burada şov yapmıyorum.
Sürekli bir tiyatro programı da değil.
Ben de burada şov yapmıyorum.
Peki.
Şimdi ben sana kötü bir yorum yaptım.
Esra abla.
Sadece şu anda bana dediğini dün sen o hanımefendiye yaptın.
Ee,
O zaman sen de
e,
Peki.
insanlara nasıl davranacağını öğren.
Devlet bir şey söyleyecek. Söyle Devlet.
Ee, şey Mustafa sana bir şey söyleyeyim.
biraz önce Harika'yı tanıdın. Bence
Ee, yok tanıdım ama şöyle şu bir şey var.
Ben seni, ben de seni tanıdım, merak etme.
Ben güvenerek geldim. Güvenip geldim.
evet. Evet.
Düşünerek geldim.
Evet.
Dedim ne olursa olsun Esra abla bu sezon bitmeyken beni evlendiredir. Öyle güvenerek geldim.
O harika değil bak, ben sana söyleyeyim. Devlet. Devlet abi diyeyim, ben yaşını bilmiyorum ama kusura bakma.
Olursa yok olursa
Seni
Ee,
eğer olursa
ilgilendirmiyor ya. Her şeye muhalefetsin ya.
o bak bence bana sorarsan eğer o paravanı açtırma. Dal geçti seninle. Bildiğin dal geçti.
Ben Mustafa biraz...
Her şeye
Yok.
Bak, bak sen
muhalefetsin.
Bazen...
Bundan sonra
sen şu anda
Eyvallah.
Mustafa'ya gelen taliplerde ben de yorum yapacağım.
şu anda buradaki buradaki herkes herkes mimik hareketlerini de gördü.
Ben de yapacağım.
Sen görmedin. Sen o konuda haklısın. Görseydin ben eminim ki zaten kendini açtırmazdın. Şu anda bence o
Peki.
Ben
paravanı açtırmak sana saygısızlık.
Özlem, net bir cümle istiyorum.
Valla devlet eğer görüntü itibariyle, yani tabii ki e, herkesin beğeneni seveni var ama benim tarzıma hitap ediyor olsaydı, bunu canı gönülden söylüyorum. Geçen sezondan da çok iyi arkadaşlarımız var. Akabinde biz geçen yazda görüştük, telefonlaştık ki ama e, bir araya gelemedik.
aynen.
Evleneceğim tek damat adayıydı dedim. Bu kadar samimiyim.
Tarzım olsaydı.
Evine tarzım olsaydı yemin ediyorum evine sahip çıkar, çocuğuna sahip çıkar, çalışkan, parasını biriktirir, kadınına el üstüne tutabilecek on numara bir adam diyorum.
Evleneceğim. Her şeye. Aynen.
Aslında buradan bu mesajı harika veriyorsun.
Tabii ki ona veriyorum ama hani yani.
Esra abla zaten siz de biliyorsunuz. Ben çalışıyorum. Eşimi de bakabileceğim. Her şeyimi ödebileceğim. Her şey romantik günleri de geçireceğim.
Romantik güller.
Bende romantik çok.
Peki. Önce bir açalım bakalım harika ile olacak mı?
Hatta heh, tamam.
Alkışlarla istiyorum.
Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Ben gayet iyi.
Ben de iyiyim.
Siz nasıl,
Harika,
Allah aşkına yorum...
iyi misiniz?
harika bir anda
Şimdi
Esra abla
hanımefendi oldu.
Lütfen Mustafa,
lütfen yorum
Mustafa,
lütfen.
yapmasın
bir
Artık karar anına
Mustafa.
dakika.
Lütfen.
geçeceğim.
Sadece bir şey söyleyeceğim. Esra Hanım izin verir misiniz
Eh,
Ben gide ben gidebilir
lütfen?
lütfen, lütfen uzasın istemiyorum.
miyim bu yorum yapacaksa?
Ben bir şey söyleyeyim
Şu anda
Lütfen.
de.
şu anda biraz önceki harika şu andaki değil.
Ya arkadaşım sana ne?
Tamam Mustafa. Ben şimdi
Lütfen.
Sana ne?
konuşun. Ben burada şunu söyleyeyim.
Sana ne? Sen düzelt hal ve hareketlerini.
Ee, birbirinize dikkat edin konuşurken.
Tamam Mustafa.
Devleti yakından tanımak istiyor musunuz?
Allah Allah ya.
Ben, ben şimdi şimdi konuş.
Geldiğin için, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Durun durun durun.
Mustafa.
Bak bak ne diyor bak.
Harika.
Allah, bak Allah'ın adını veriyorum. Biliyorsun değil mi haşa Allah nedir?
Sen onları boş ver.
Sus, Allah'ını seviyorsan sus. Yeter ya. Oo, bu kadar üzerime oynama.
Peki devlet...
Bir dakika, ne oldu? Ne oldu canım? Ceyda gitti değil mi? O yüzden artık buraya çıkamıyorsun.
Ya şimdi bırak o konuları be.
Sen de ne yapacaksın?
Bırak be. Hadi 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 hadi.
İşte biz buraya çıkanlara yorum yapıp öyle çıkacaktık.
Hadi hadi hadi. Ben çok fazla yorum yapan bir adam
Ya sen hadi ya.
Arkadaşlar bu yeni
değilim.
Şimdi
Ya sus Allah aşkına ya.
moda... Şimdi yeni moda konuşmalar
harika.
Allah aşkına ya.
böyle hoşlanmadığım şeyler.
Harika, sana bir şey söyleyeyim. Ee, Esra abla ben
Son kararınızı açıklayın. Emine'yi çağıracağım.
e, harika. Bak senin için geldim ben. Unutma. İzledim. Ben başka bir, birisi için gelmedim.
Ya ha.
Şunu dur. Sen söyleme. Ben şimdi söyleyeyim. Sen bana azıcık olsa da iki dakikanı ayır. Senle azıcık konuşalım. Sen ben tanı.
Sen ben tanı,
Peki.
Ya ben şu anda
ondan sonra bir şey.
Son kararınız.
yok kusura bakma, ben şu anda ben şu anda çok sinirliyim bazı şahıslara.
Şu an yok sinir, ben sen sinirini geçirebilirim. Ben yanımda gülersen.
Çok komik.
Fakat şimdi
<laughs>
Mesela şunu söyleyin.
burada burada sizin siniriniz başkasına, devletten çıkaramazsınız.
Sen şey yapma. İki dakika.
Evet.
Bakın, sizin siniriniz şu an Mustafa ile ilgili.
Anlamadım.
Siz şimdi bunu devletten çıkaramazsınız. O insana bir çay içme hakkını vermeniz lazım.
İki dakika benim için. İki dakika.
Mutlaka.
Bir konuşalım. İki dakika benim bir tane.
Tamam.
Yürü.
Tamam.
Emine geliyor.